Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine bu işe yeni başlamış acemi definecileri bilinçlendirmek için arazide miyiz? Değiliz. Evet, bu sefer yine ev ortamındayız arkadaşlar. Evet. Bu sefer ne güzel çiçeklerle başladık. Çiçekler görünüyor mu kardeşim? Evet, kafa sallıyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ilkbahardayız. Çiçekler falan ne güzel açmış. Evet, bunu sabahtan araziden topladık getirdik arkadaşlar. Evet, güzel çiçeklerimiz var. Tabii test amaçlı koyduk, biraz sonra <laughs> biraz sonra göstereceğiz. Şimdi bakın. Şu anda hiç açılmadık bakın. Bazılarında şöyle bir soru soruyorlar bazıları veya şöyle bir düşünce var. Abi kullandığın çubuk farklı mı? Sattığın çubuk farklı mı? Farklı değil arkadaşlar. Sattığım çubuk neyse kullandığım o. Kullandığım neyse sattığım o. Şimdi kullandığım farklı, sattığım farklı olursa o zaman biz üçkağıtçı mıyız? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Her videomda söylüyorum arkadaşlar. Bakın diyorum ki bunlar kul hakkıdır. İş yapmayan bir şeyi satmıyoruz arkadaşlar. Evet, bazı videolarımda söylüyorum. Diyorum ki görüntülü sistem yapacağız. Evet. Bazı yazılımcı arkadaşlarla bir görüntülü sistem yaptık. Arazilerde, değişik yerlerde testlerini yaptık. Başarı sağlayamadı. Onun için hiç tanıtmadım bile arkadaşlar. Evet. Bir sürü masraf yaptım. Evet, o cihaz için ama iş yapmadığı için satışa sunmadım. En ufak bir videomda tanıttığımı gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü tanıtmadım. Evet. Biz iş yapan cihaz peşindeyiz. İş yapacak. Çubuklarımız gibi. Evet. Bakın. Şimdi açıyorum. Gözünüzün önünde açıyorum. Yani niye bunu gösteriyorum? Kullandığım çubukla sattığım çubuk aynı. Şimdi bakalım aynı mı? Bakın açıyorum burada. Bunlar benim tarafımdan testler yapılmış, satışa hazır vaziyette bekleyen çubuklar. Evet arkadaşlar. Açtık. Tek tek çıkarıyoruz. Bakın. Evet. Evet arkadaşlar. Artı, eksi. Bakın. Defalarca gösterdik. Çubuklarda artı eksi olmazsa o çubuklar iş yapmaz dedik. Evet.
Evet arkadaşlar, altınlar bunun içinde. Bakın günümüzün altınları. Gösterelim tekrar. on dört ayar. Meşhur annemizin yüzüğü. on dört ayar. Artık bunu kullanıyorum. Annemize yirmi iki ayar alıverdim. Evet. Önceden annemiz on dört ayar altın yüzük kullanıyordu. Şimdi yirmi iki ayar alıverdik arkadaşlar. <laughs> Evet. Bakın altın yazıyor. Bunun içinde de bir gram yirmi dört ayar var. Evet. Şimdi e, sesi dinletmek için yaklaşıyorum. Evet. Ses duyuluyor mu oradan bilmiyorum. bir gram da bunun içinde günümüzün yirmi dört ayarı var. İkisini sarıyorum bakın. Evet. Çubuklarımız günümüzün altınlarıyla eski altınları ayırıyor mu? Eski altınlar ne? Biz eski kavimlerden kalma altınları arıyoruz. Onlar ne? Onlar som altın. Türkçesi saf altın. Evet. Bunları defalarca gösterdik. Yine gösterelim arkadaşlar. Şimdi burada sayılı sınırlı elementler var. Ama toprak altı, işte bilim adamları diyor ki yüz on sekiz element var. Şimdi yüz on dokuz oldu. Bor eklendi. yüz on dokuz mu? Hayır arkadaşlar. Sadece sayısının sayısını Allah biliyor. Toprak altı dolu. Element, mineral dolu. Çubuklar onlara gitmemesi lazım. Evet. Bakın arkadaşlar yazmışız su. Zaten evdeyiz. Her taraf su. Evet. Böyle birçok boş çakmak ayarlayın. Boş. Boşluk bulmak için. Bakın arkadaşlar. Kuvars. Bu da kuvars madeni. Su altında kullanılan horasan. Bakın bu güneşi sevmez. Güneşte çatır çatır çatlar. Su altında yapılır bu horasan genellikle. Horasan bizim günümüzün betonu. Eskidenki horasan. Optisyen taşları. Küflü demir. Evet. Bir horasanın dişi. Bunlar da horasan arkadaşlar. Horasanın bir çeşidi. Yeryüzünde kullanılan. Bakın içinde küp parçası yazıyor. Birkaç karışım kil, gümüş, civa arkadaşlar, civa. Çubukların vazgeçemediği bir elementtir civa. Evet. Kemik, mermer, Cüruf madeni, cüruf. Bakın bunlar da altın madeni. Şey pardon, demir madeni. Demir. Elementleri koyduk buraya. Gözümüzün önünde yapıyoruz her şeyi. Parladığı için millet bunu altın madeni sanıyor. Bu pirit. Pirit madeni. Koyuyoruz buraya. Bakın. Bakır madeni. Bakın nasıl parlıyor. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Elmas madeni. Altın madeni. Toprakta görseniz anlayamazsınız. Evet, bu altınların topraktaki hiç işlenmemiş saf hali. Ham hali, ham. Evet, hepsini buraya koyuyoruz. Bunları da bunun yanına koyuyoruz. Bizim topraktan bulduğumuz, bakın, oksitler üzerinde duruyor. Roma dönemine ait bronz. Çubuklarımızı da bulduk. Osmanlı dönemine ait, bakın tuğrası murası görünüyor. Bronz. Osmanlı dönemine ait yine gümüş. Topraktan bulduğumuz, bakın burada biraz yakın göstereyim. Ee, gümüş. Üzerinde baykuş figürü var. Evet. Şu ikisi de bronz ama bunları topraktan bulmadık. Tablet, küçük tabletler. Bu da gümüş. Bunu da topraktan bulmadık. Bu da gümüş tablet. Evet arkadaşlar. Bunları da bakın buraya koyuyoruz. Bir sürü element burada. Objeler burada. Gümüş, bronz objeler burada. Evet. Çakmağımızı da buraya koyalım. Bunlar günümüzün altınları. Bakın buraya koyuyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın bunlar alüminyum folyo. Bazı arkadaşlar diyor ki abi alüminyum folyoya sarıyorsun, çubuk alüminyum folyoya mı gidiyor acaba? Diyenler var. Evet, bunları da koyuyorum buraya bakın. Alüminyum folyoları da buraya koydum. Bizim topraktan bulduğumuz bakın saf altın, som altın, Türkçesi saf altın. Buraya koyuyorum. Dönemleri farklı, altın sikkeler. Evet. Dönemleri farklı. Evet. Gözünüzün önünde bakın koyuyorum. Evet.
Evet arkadaşlar. Bunları böyle biriktirip biriktirip ne yapıyoruz? Evet. Müzeye teslim ediyoruz. Bakın bu da küpe. Şimdi arkadaşlar. Görülüyor mu net? Evet. Arkadaşımız kafa sallıyor. Bugün kameraman arkadaşımız e, dilini yutmuş, konuşamıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın, çubuklarımız elimizde. Sağ kolum, sol kolum. Artı sağ kolumda olması lazım. Dikkat edin. Eksi sol kolumda olması lazım. Evet. Tekrar göstereyim de kimse de şüphe olmasın. Şimdi bu kadar elementin üstünden tutuyorum burada arkadaşlar. Bakın. İyi bakın. Tutuyorum. Al, çubuklarımız altına gidiyor. yirmi dört ayar ve on dört ayar altın burada da var arkadaşlar. Bakın. Bunlar da görmüyor. Bakın. Evet. Tekrar gösteriyorum. Net bir şekilde üstten tuttuğum görülüyor mu? Evet arkadaşlar bakın. Bakın net bir şekilde çubuklarımız buradaki altınları gösteriyor. Alüminyum folyolar da var burada. Evet. Şimdi burada bir açıklama getireyim arkadaşlar. Bu alüminyum, alüminyum folyoyu dedektörler toprak altında görsün. on on beş santime gömelim bunları. Dedektörlere bunlar altın veriyor arkadaşlar. Evet. Yakında o çekimleri de yapacağım. Göstereceğim. Şimdi bazı bu çekimi niye yapıyorum? Bazı arkadaşlar acaba altınları alüminyum folyoya koyuyorsun. Alüminyum folyoya mı çekiyor? Altınları da görüyor mu? Bir çıplak yap diyenler var. Evet, onun için yapıyorum. Şimdi bugün farklı bir şey göstereceğim. Evet, çubuklarımız ağzımıza hiçbir şey yapmadan nereye gidiyor? Bakın altınlara gidiyor. Bu kadar element mineralin üzerinden tuttuğum halde günümüzün altınları da burada olmasına rağmen çubuklarımızı tuttuğumuzda nereye gidiyor? Saf altınlara gidiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ağzımıza hiçbir şey yapmadan çubuklarımız altına gidiyor. Tamam. Şimdi bu altınları alüminyum folyolara saracağız. Mesela örnek vereyim. Bir tabancayı alüminyum folyoya sarın. Dedektör kapıdan geçin. Öter. Niye? Alüminyum folyo öter. Alüminyum folyo sarmazsan zaten tabanca öter. Niye? Demir içerikli. Kabzesi olsun, namusu olsun, demir mi demir, evet. Şimdi alüminyum folyoya saracağız altınları. Onları da bakın çift kat e, balonlu naylona saracağız. Görülüyor mu balonlu naylon? Kabarcıklı naylon, evet. Buna saracağız. Alüminyum folyoya bir tabancayı sarın. Onu da böyle naylona koyun. Belinize koyun, dedektör kapıdan geçin ötmez. Sinyali keser, ötmez. Sade X-ray cihazında o da ötmez de görüntü çıkar. Evet. Bakalım çubuklarımız bunda başarabilecek mi? Evet. Gözünüzün önünde tekrar saralım arkadaşlar.
Bakın. Her şeyi canlı canlı yapıyorum. Sarıyorum. Evet, altınları alüminyum folyoya sarıyoruz. Görülüyor mu? Görülüyor. Görmüyor diye yalan söyler. Her şey ortada. Evet. Alüminyum folyoya sardık. Bunu da başka bir alüminyum folyonun içine koyduk. Görüldü mü? Görüldü. Evet. Bunda bakın. Şu anda boş. Evet. İçine koyuyoruz bakın. Koyduk. Evet arkadaşlar. Bunu da katlayalım böyle. Şimdi buraya koyalım. Durması için de üstüne bir terlik koyalım. Şu terlikleri üstüne koyalım bakın. Evet. Şu anda evet. Bunu hiçbir çubuk görmez. Evet, benim çubuğum görür, benim dedektörüm görür diyen varsa buyursun gelsin kardeşim. Bunu aynen bu şekilde açıkta da yapabiliriz, toprağa gömüp de yapabiliriz. Hiç fark etmez. Evet. Artı çubuk sağ elim, eksi sol elim. Tutuyorum aynı yerden. Bakın arkadaşlar. Tutuyorum. Bakın. Gene altına gidiyor. Evet. Her zaman söylüyorum. Çubuklarıma yüzde yüz garanti veriyorum. Yüzde doksan dokuz değil. Yüzde yüz. Aksini iddia eden varsa buyursun gelsin. Her türlü görüntülü cihazla, her türlü dedektörle, her türlü alan taramayla, sensörlü, sensörsüz, bataryalı, pilli, alan tarama nasıl olursa olsun fark etmez. Her türlü arazide noterden anlaşmalı, isteyene anlaşmalı, istemeyene anlaşmasız arazide her türlü teste varım. Her türlü arazi koşullarında varım. Yağmur yağarken, toprak ıslak, yerde kar var, yüksek gerilim hattı, yanımızda trafolar var, hiç fark etmez. Her türlü arazide çubuklarım çalışır. Evet, defalarca söyledik. Söylemeye de devam edeceğiz. Çünkü yüzde yüz bir iş yapan alan tarama satıyorum. Evet, yüzde yüz. Evet arkadaşlar, bakın. Ağzımıza hiçbir şey yapmadan çubuklarımız altına gidiyor. Burada da günümüzün altınları olduğu halde bakın. Evet. Şimdi hepsini buraya koyuyorum. Günümüzün altınları, eski altınlar, mineral, element hepsi burada. Evet arkadaşlar. Şimdi koparmayalım. Çünkü suya koyduk. Ne güzel, canlı. Sadece ağzıma okutturuyorum bakın. Tutuyorum. Herhangi bir olur veya şu olur bakın. Net bir şekilde görünüyor mu? Şöyle çevireyim. Görünüyor mu? Görünüyor. Bakın. Çubukları dikey yere tutun. Böyle değil. Bakın.
Görüldü mü? Evet. Ne kadar? dört beş saniye. Şimdi bunu bir tane yaprak. Ağzımıza okuttuk. Çubuklarımızı okuttuk yani. Ağzımıza tuttuk. Çubuklarımızı dikey yere tuttuk, okuttuk. Bakın hepsi burada. Şimdi bunların üzerinden tutuyorum. Bakın arkadaşlar çubuklarımız net bir şekilde nereye gidiyor? Bakın. Okutturduğumuz bu yapraklara gidiyor. Hiçbirini tanımıyor. Evet arkadaşlar. Evet. Hadi görüntülü cihaz yapsın bakayım bu testi. Hadi bir dedektör yapsın bakayım bunu. Hadi herhangi bir alan tanıma gelsin yapsın bakayım. Net konuşuyorum bakın. Böyle ağzına aldığım her şeyi. Evet, her çubuk bulmaz arkadaşlar. Zaten açık konuşuyorum bakın. Çubukların, evet, böyle insan vücudundaki statik elektrikle çalışan çubuk olsun. Bunlar böyle. Geçecek gerek bataryalı gerekse pilli çubuklar olsun. Evet, çubukların yüzde doksan sekiz iş yapmıyor. Verdiğim rakama dikkat edin. yüzde doksan sekiz iş yapmıyor arkadaşlar. Evet. Topraktaki böyle mineral elemente gidiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar bakın altını buraya koyuyoruz. Okuttuk. Bunu da buraya koyalım tekrar. Hatta şurada dursun. Bakın. Şimdi çubukları sıfırlıyoruz. Bakın. Bu uca koydum. Bunu da şöyle koyalım da şimdi arkadaşlar net görsün. Gördük. Bunları da biraz böyle çekelim. Evet. Şimdi <clears throat> buradan yine tuttuğumuzda nereye gidiyor? Yine bu çiçeklere gidiyor. Az önce okuttuk ya. Şimdi çubuklarda sıfırlama var. Bunları tekrar sıfırlayacağız. Dedektörlerde olan, işte görüntülü sistemde olan mandalama var ya, sıfırlama var ya, evet sıfırlayacağız. Dedektörde, dedektörler ne yapıyor? Mandala basıyor, sıfırlıyor. Evet. Beyni sıfırlıyor. Biz de sıfırlayacağız. Ben sağım. Soldan başlamak üzere yanıyorum. Bakın. Şimdi dört beş saniye geçsin böyle, bekleyin. dört beş saniye yeterli. Evet. Şimdi direkt buna tutuyorum. Az önce hep buna geliyordu ya. Altına gitmiyordu. Şimdi direkt buna tutuyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Çubuklar nereye geliyor? Altına geliyor. Evet. Yakından tutuyorum. Evet. Çubuklarımız nereye gidiyor arkadaşlar? Altına gidiyor. Sıfırladık. Sıfırlamanın üç modu vardır. Bir. Az önce yaptığım gibi soldan önce bunu yapacağız. Sonra sağı. dört beş saniye bekleyeceksiniz. Sıfırla, sıfırlandı. Ya toprağa değdireceksiniz dikey. Toprak şart. Böyle halıya, betona falan olmaz. dört beş saniye toprakta bekliyoruz. Sıfırlandı. Veya bir arkadaşa veriyoruz. Arkadaş böyle iki eliyle dikey toprağı tutuyor böyle bu şekilde. Evet. O zaman da sıfırlandı. üç tane sıfırlama modu vardır.
Sade benim çubuk. Benim çubuk aslında. Niye? Çubuğun yüzde yüz iş yapması lazım arkadaşlar. Her şeyi net gösteriyorum bakın. Evet. Böyle kat kat. Naylon poşete koyduk bakın. Bakın kat kat yaptık bakın. Bakın. Kaç kat, kat kat bakın. Evet. Çubuklarımız buluyor mu yine? Bakın bunu da iddia ediyorum. Gelin. Böyle altınları alüminyum folyoya saralım. Naylon poşete saralım. Dedektörü kapıdan geçelim. Ötmez. İddia ediyorum. Deneyelim. Dedektörü kapıdan geçtiği zaman ötmüyor. Niye? Sinyal geçmediği için. Evet, naylondan poşetten sinyal geçmiyor. Geçmediği için ötmüyor. Ötmediği için de bunu herhangi bir çubukta bulamaz. Çubuğumuz buluyor. Gösteriyoruz ha. Gösteriyoruz yani burada. Açık ve net. Evet. Her türlü her türlü cihazına, her türlü arazi koşullarında her türlü iddiaya varım. Evet arkadaşlar. Bazen sağa sola kiraya gidiyoruz değil mi? Sağa sola saklıyorlar. Evet. Buluyoruz, alıyoruz. Bulduktan sonra bazıları yalvarıyor. Abi işte orada şöyle bilezik var. Böyle kolye var. Bilmem ne var. İşte kolye bari ver. O eşimin falan. O zaman iddiaya girmeyeceksin kardeşim. Bak. O zaman evet. Sen orada o da video çekiyor. Bak o vatandaş da video çekiyor. Eğer ben onu bulamazsam hemen ben memlekete döner dönmez onu YouTube'a yükler. Evet. Üç kuruşa beş köfte yok arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bakın. İstediğiniz yere ama en az otuz gram olacak. En az otuz gram altın olacak orada. İstediğiniz yere, ormanlık arazide, evin herhangi bir yerine, oraya o altınları gömün. Ama sadece kaç ayar gömdünüz? İşte orada yirmi dört ayar var, yirmi iki ayar var, on sekiz ayar var. Orada sakladığınız altınlardan sadece bir tanesinin ayarı lazım. yirmi iki ayar mesela. Evet, bir yirmi iki ayar altın almayayım ben. Evet, istediğiniz yere saklayın, ben onu bulurum. Bu eski altınları aramak için ağzınıza altın almaya gerek yok. Çünkü toprakta bizim çubuklarımız önce eski kavimlerden gömülü bu tür eski altınları. Bunlarda ayar yok çünkü saf altın, som altın diye geçer. Türkçe saf altın. Direkt bunları bulur. Evet, orada gömülü böyle altın varken sen buraya istersen var ya bir kamyon altın göm bir yere, onu çubuk görmez. Çünkü onlarda bakır karışım var. Onlar saf değil. Onlar som altın değil. Bu da bilginiz dahilinde olsun arkadaşlar.
Evet. Acemi arkadaşlara bir nebze faydamız oluyorsa ne mutlu oluyor. Çok arayıp teşekkür edenler var. YouTube'da yorumlarda abi senden çok öğrendi, çok şey öğrendik. Allah senden razı olsun diyenler var. Evet, bu bize yeter. Allah senden razı olsun kelimesi bize yeter. Evet. Kimseye zorla çubuk satmıyoruz. Bize inanan arkadaşlar gelip alıyor zaten. Kimseye de evet biz kargo ile göndermiyoruz. Adam ben sekiz yıldır kar, e, çubuk kullanıyorum. E, gönder abi diyor. Evet, kullanamıyor. Yanımıza geliyor. Yanımızda da şu itirafı yapıyor. Ben sekiz yıldır çubuk kullandığımı sanıyormuşum diyor vatandaş. Evet. Evet. sekiz yıldır on yıldır çubuk kullananlar varsa buyursun gelsin. Bir bakalım gerçekten kullanmayı biliyor mu? Her zaman söylüyorum. Çubuk kullanmak nedir? Sanattır. Evet. Bakın. Şimdi çubuklarımız altına gidiyor. Az önce sıfırladık. Tekrar tutalım buradan. Tutuyoruz arkadaşlar. Bak tutar tutmaz çubuklarımız nereye gidiyor bakın. Buradaki altınlara gidiyor. Şimdi altını bulan da aynı çubuk. Bakın en ufak bir kaldıralım yukarı. Bakın. Bakın çubuklarımız bu sefer buraya geliyor bakın. Buraya niye geliyor? Bu kadar emek var burada. Burada da altın var. Tamam, bu altınları da buraya alalım. Bu altınlara mı gidiyor acaba? Bunları da buraya koyduk. Evet. Bakın. Bakın buraya geliyor. Niye? Bu kadar emek var. Bunu gösterdik az önce. Altın elementi de burada. Evet. Bunların ham maddesi burada. Gösterdik ya altın elementi diye. Evet. Buraya gidiyor. Şimdi buraya giden de aynı çubuk. Doğru tuttuğumuzda, evet bakın doğru tuttuğumuzda, bakın bu altınlara giden de aynı çubuk. Hayda, şimdi nasıl yapacağız? Sihirli değnek değil ki bu kardeşim. Bunu kullanabilirsen altın bulursun. Bu nedir? Bir araçtır. Evet. Ne aracı bu? Bu altın bulma aracı. Aynı bir araba gibidir. Arabayı kullanabilirsen bir yerlere gidebilirsin. Araba bir araçtır. Seni kestirmeden bir yerlere getirmeye yarayan bir araçtır. Evet. Bu da bir araçtır. Bu da altın bulma aracıdır. Arabayı kullanamadığın gibi bir yerlere gidemezsin. Bunu da kullanamazsan altın bulamazsın. Bakın en ufak bir hata yaptırdım. Biraz fazla kaldım. Kaldırdım. Biraz daha açtım böyle. Elementlere gidiyor. Evet. Bizi karayanlar. Bizden çubuk alıp da kullanamayıp da bizi karalayanlar. Yazıklar olsun. Ama karakter sahibi olanlar ne yapıyor? Evet, yanımıza geliyor. Abi ben kullanamadım. Ben bir daha e, eğitime gelmek istiyorum diyor. Geliyor. Bunlara da helal olsun. Evet arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda yine Acemi Definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz. Evet. Kimi zaman evde, kimi zaman arazide. Evet arkadaşlar, kimi zaman espri yapıp güldürüyoruz. Bugün pek güldüremedik. Espri yapamadık. Bir dahaki sefere diyelim esprilere inşallah. Arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.